Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kuşlarımızı kaldıracağız. Uçuracağız. Böyle bir video çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız çoğaldı. Alaca posta dişiyi uçuruyoruz. Kanat verdik. Pazardan almıştık. Kuş pazarından. Arkadaşlar kuş pazarına da gidemiyorum. İşlerim yoğun. Çalışıyorum. Cumartesi pazar akşamları on iki bir. Birkaç ay böyle bu şekilde devam edeceğiz herhalde. Evet. Şöyle yavrularımızı da göstereyim size. Bunlar kırmızı postayla ala, alaca postanın yavruları. Biri kırmızı vermiş. Şöyle güneşte daha net çıkar. Biri de şekeri vermiş. Öyle, evet, şöyle sarı miski yavrumuz kalemli. Şöyle Miro yavrumuz sazlı vermiş. Şurada bir Miro yavrumuz daha var. Şöyle bakın. Bu daha yapacak kendini. Sabuni yavrularımız var. Şöyle kalemli. Şurada bir yavrumuz var. Evet. Kuşlarımız da inmiş. Bazıları uçmaya devam ediyor.
Şöyle orta kümesimizi de açalım. Evet arkadaşlar, burada da Miro kuşlarımız var. Şu Miro'muz yumurtlamış. Şöyle altta yavrularımız var. Onları göstereceğim size. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Muz tarzı vermiş. Çok güzel bir yavru. Bir de onun kardeşini göstereyim size. Birbirleriyle alakasız. Evet. Bu da Miro tarzı vermiş arkadaşlar. Paslı, kalemli. Bu da bayağı yapar kendini. Şu Miro yavrumuz büyüdü. Erkek çıktı. Şu miski yavrumuz. Şu kalemlere, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Pas var. Evet, şunlar da yavrularımız. Şöyle bakın. Sarı miski. Kalemli, paslı. Maşallah çok güzeller. Şu da kardeşi. Bu da sarı miski. Bunlar şunun yavrusu arkadaşlar. Şu miski ile şu miskinin yavrusu. Sarı kalemli miskiler. Bunların yavrusu. Şu sarı miskiler. Muz, miro. Hep bunların yavruları arkadaşlar. Bunların altından her çeşit, her çeşit geliyor arkadaşlar. Mümkün olduğunca bunları çoğaltmaya çalışıyoruz. İnşallah bir şeyler olacak. Rabbim bereketli nasip eylesin. Herkesin kuşlarını kaçırmadan etmeden. Evet. Buradaki kuşları da gösterdik arkadaşlar. Yani gerçekten yavrularımız güzel. Şunlar takım. Yapmıştık zaten. Muzla sarı kalemli miski. Evet. Şu tarafın kapısını da açalım. Buradaki yavrularımızı da gösterelim size.
Evet arkadaşlar, şu sabuni yavrumuzu göstereyim size. Kuşlarımız böyle. Şu sabuni yavrumuza bakın arkadaşlar. Pası şeyi çok güzel. Şöyle yumurtadan çıkmış yavrularımız var. Şu sarı kalemli sabunun yavrusu. O sabun ile bunun. İnşallah bunlar da iyi çıkacak. Şöyle çikolatamız var. Tam yemelik. Bir de şöyle bir miromuz var arkadaşlar. Paslı. Evet arkadaşlar. Şurada da yavrumuz var. İnşallah bunları çoğaltacağız böyle. Bunlar kuşlarımızı eleme yapacağız arkadaşlar. Bazılarını elden çıkartacağız. Ama şu anda değil. Şöyle platinimiz var. Bir tane yavrumuz platin verdi. Sarı kafa. Durum böyle. Evet arkadaşlar. Şu posta yavrumuzu da göstereyim size. Kırmızı postamızın yavrusu şekeri vermiş. Şu posta yavrumuz da ölmek üzereydi. İlaç falan verdik. Çok şükür toparladı. Kanatlarını kesmiştik. Kanat verdik. Evet, kuşlarımız böyle arkadaşlar. Sizler için bir video çekeyim dedim.
İnşallah yavrularımızı çoğaltmaya devam edeceğiz. Şu kuşlarımızdan da yumurta bekliyoruz. Evet, durum bundan ibaret arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.